Dostlarım hepinize merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi farklı bir mekandayız. Bir misafiriz Furkan arkadaşımıza.
Merhabalar.
Şimdi konuşacağız biraz. Bende de heyecan var biliyorsunuz. Farklı bir ortamda video çektiğim zaman, yanımda farklı bir dostum olduğu zaman biraz heyecanlanıyorum. Videolarda o yüzden saçma olabilirim. Ben baştan bunun bir söylemesini, girişini yapayım. Şimdi Furkan Ata, zaten Ömer Furkan Ata diye kanal var. Arkadan da gördüğünüz gibi şu an güzel bir video, kaliteli bir video. Açık aşağı zaten linklerini tamamen bırakacağız. Nedir? Zaten çoğunuz tanıyorsunuz diye düşünüyorum. Silah seven insanların çoğu tanıyordur. Şimdi arkadaşıma söz bırakacağım.
Evet.
O biraz anlatsın kanalı. Ben beğendiğim videoları söyleyeceğim. Ondan sonra muhabbetimiz bu şekilde devam edecek bir tanışma videosu olarak. Sizin için de benim için de Furkan için de mükemmel olacak hani bu tanışma. Bundan sonra hani kardeş kanal olarak o mantıkta zaten YouTube'da biliyorsunuz. Sürekli olarak beraber videolar çekeceğiz. Arkayı zaten gördüğünüz gibi mükemmel tesisatları, donanımları var. Bu şekilde sözü sana bırakıyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle Keskin Güç ailesine buradan güzel bir selam iletiyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum geldin. Şöyle biraz kendimden bahsedeyim. Biraz küçük bir kanalım ama asıl olarak odaklandığım nokta ateşli silahlar ve kamp kısımlarına odaklanıyorum. Mesela işte Keskin Güç'teki gibi çok fazla çakı gibilerden ziyade daha ziyade böyle ateşli silahlara odaklanıyorum. Arkadaşım çakı, yine kuru sıkı silahlar. Dedim ki neden biz böyle birlikte bir şeyler yapmayalım? İkimizde de potansiyel var. Ben bazen video çekmek istiyorum, arkadaş bulamıyorum vesaire derken birlikte tanıştık. Artık videolarımızı birlikte çekmeye karar verdik. Daha güzel içerikler üreteceğimizi düşünüyoruz. Bu şekilde sanıyorum yeterli olacaktır.
Aynen arkadaşlar, hani şöyle söyleyeyim, gördüğünüz gibi arkadaşımız zaten gayet beyefendi, hani bana göre biraz daha böyle üslubu düzgün.
<laughs> Yok canım, estağfurullah.
Hani beni biliyorsunuz, nerede ne zaman ne söyleyeceğim fazla belli olmuyor. Videoları da artık yalnız çekmeye başladık. Ürün tanıtımları gerçekten belli bir süre sonra hani siz sıkılmıyoruz abi falan diyorsunuz ama ben çekerken sıkılmaya başlıyorum. Çünkü niye sürekli olarak bir çakıyı tanıtıyorsun, hani aynı şey, hani bir muhabbet dönmüyor. Artık videolarımızda bu tarz muhabbetler dönecek.
Hı hı.
Gerekirse beraber kamp yapacağız. Hani arka fonda gördüğünüz gibi gerçekten tesisat mechisat bayağı sağlam, iyi yani çekimler de iyi, gittiği yerler de iyi gerçekten.
Evet. Evet.
Bu şekilde olaylarımız olacak. Siz de ateşli silah, ateşli silah, ateşli silah istiyorsunuz. Ben de artık öğrenmeye başlayacağım. Bizzat eğitim alacağım hani ciddi ciddi. Çünkü niye? Sporcu olarak yapmak başka, kullanmak başka. Herkes kullanabilir ama hani sporcu olarak mantıklı bir şekilde doğru düzgün kullanmak zor ve fazla kullanmadım. Bu sebepten ötürü hem eğitim alacağım. Açıkçası bizzat eğitim alacağım. Hani hocam dememin sebebi bu. Bu şekilde içerikler üreteceğiz. Size çok güzel şeyler gelecek. Yani dostlarım dediğiniz gibi bu şekilde, dediğimiz gibi evet yine şey yaptım. Bu arada şarjör olayına ikimiz de şarjör diyoruz. Hani bu yüzden artık
Evet. Bunu birlikte öğreneceğiz. Bu şarjör işini ya da onu şarjör yapacaklar.
ya da Türk Dil Kurumu'ndan değiştirecekler yani yapacak bir şey yok. Çünkü ikimizde de aynı hata varmış ya, bu şu şekilde hani dil alışıyor sonuçta belli bir süre sonra.
<laughs> Hı hı.
Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş artık hani bu lan gibi bir şey aslında. Yani millet sürekli lan artık hani biz ağzımızdan çıktı şükür hani baya baya çıktı ama İnsanlar nasıl ağzına ağız alışkanlığı olarak, yine ben de bir Türkçe'de hata yaptım.
Evet.
Osman abi bu tarz şeylere çok kızıyor zaten. Sen uyardıktan sonra daha da çok böyle önemli bir şey yapmaya başladım. Bu şekilde bayağı videomuz gelecek.
Evet.
Arkadaşımız tüfekler hakkında bayağı bilgili. Bende hiç yok. Hani mesela o aldığımı ben bıçağı nasıl tanıtıyorsam tanıtabiliyor. Hani bende yok. Bu sebepten ötürü tüfek tanıtımlarında falan da size özel gelecek. Şuradan da beğendiğiniz bir tüfek varsa söylerseniz ilk onun tanıtımını da çekebiliriz. Hani artık ne zaman bu video gelirse ona göre söylerseniz o şekilde yaparız.
Evet.
Aşağıya kanalı bırakıyorum. Dediğim gibi sizden kampı çok seven var. Kamp hakkında, doğa hakkında bilgi sahibi olmak isteyen çok var. Özellikle ateşli silahlarına atış videoları. Hani ateş ettiğin zaman hedefte bir sarsılma, hedefte bir parçalanma görmek istiyorsanız hemen aşağıdaki kanalı takip edin. Ve gerçekten hani mükemmel tabancaların da tanıtımları var. Misalen örnek olarak sen söylersen daha iyi olur.
Sig Sauer'in var mesela.
Sig Sauer'in var.
Glock tabancaları tanıtımı.
Glock tabancaları özellikle var.
Yerli.
Zaten önermiştim bir videoda. Hangi videoda önerdim? Kuru sıkı ben tanıtım yaparken demiştim. İsimleri sayarken. Hani böyle böyle bir tanıtım videosu vardı. Bu şekilde zaten dediğim gibi hani bundan sonra beraberiz. Video fikirlerinizi vesaire aşağı yazmayı unutmazsınız.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde videolar çekeceğiz. Böyle bir tanışma videosu olarak da karşınıza çıkmış olduk. Daha diyecek bir şey var mı?
Sanıyorum artık faaliyete geçmek lazım.
Aynen, artık faaliyete geçme zamanı.
Söyleyeceklerimiz bu kadardı.
Hani tanışma videomuz bu şekildeydi. Artık zaten toplandık gidiyoruz yani. Çekeceğiz bir şeyler, yapacağız bir şeyler.
Evet, birazdan atışa geçeceğiz.
Ben de biraz eğitim alacağım. Onları da zaten kaydederiz. Olayımız bu şekildeydi. Daha diyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Dostlarım sonraki videolarda görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
İ butonundan da ulaşabilirsiniz. Aşağı link de bırakıyorum. Özellikle şu kamp videosunu zaten bunu açtım bile bile. Kamp videosunu özellikle izlemenizi çok tavsiye ederim. Çünkü benim çok hoşuma gitti. Özellikle şu şey olayı. Kanyon olayı değil mi?
Evet, kanyon. <laughs>
Kanyonda biri içine düşmüş falan filan. Hani bayağı heyecanlı, tehlikeli, aksiyonlu bir video.
Evet. Tehlikeli bir aksiyon.
Özellikle onu çok öneriyorum. Hani benim tayfama. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Gidiyoruz.